Here we are, going far to save all that we love. If we give all we've got, we will make it through. Here we are, like a star shining bright on your world today. Make evil go away. Come your call, we set it all. Come your call, be there when you call. Come your call, we will stand real tall. Come your call, stronger after all.
Hoş geldiniz kampçılar.
Bizsiz geçen 2 hafta çok mu uzundu?
Beni özlediniz mi hanımlar?
Boş versene. 3 hafta bile gelmesen olurdu. Hiç Xena saldırısı olmadı.
Güzel. Sessiz bir yaz, öyle değil mi?
Öyle herhalde. Xena süper bilgisayardan çıkıp internete bağlanabilmenin bir yolunu bulduğundan beri hiçbir haber alamadık.
Hiç haber olmaması iyi demektir, değil mi?
Sana öyle geliyor. Xena'ya ancak gözümün önünde olduğu sürece güvenirim. Bu yüzden süper tarayıcıyı tekrar programladım. Artık hain kurdun nerede saklandığını bileceğiz.
Bu harika Einstein ama bize ne faydası olacak?
Pekala, ilk olarak interneti nasıl kullanmayı planladığını bulmaya çalışabiliriz.
Süper ve sonra peşinden bizi gönderirsin. Böylece biraz kafa kırarız.
Aşağı yukarı ama bekle, sizi internete sokmak o kadar kolay değil. Bu yüzden önce ne dolap çeviriyormuş onu anlayalım. İşte başlıyoruz. Evet.
Öğle yemeğinden önce ders programımızı almalıyız. Hadi gidelim.
Ulrich, bir saniye dur. Biliyorsun yaz boyunca birçok şeyi düşündüm ve sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Söyle, dinliyorum.
Hey hadi.
Tamam, geliyorum. Sonra söylerim, tamam mı?
Önemli bir şey mi söyleyecekmiş? Ne gibi?
Hiçbir fikrim yok.
Belki de senin ona evlenme teklif etmeni istiyordur.
Evet tabii. Ben de senden nedimem olmanı isteyecektim.
Cumartesi sabahı dersimiz yok.
Ha?
Ha?
Bu da demektir ki cuma gecesi.
Aa, sinemaya gidebilir miyiz?
Boş versene. Ben sinemaya gidebilirim demek oluyor.
Ha?
Merhaba Ulrich. Biliyorsun yine aynı sınıftayız. Harika değil mi?
Evet, harika.
Harika. En kötü kabusumuzsa o zaman haklısın. Aynı sınıfta olmamız gerçekten harika.
Çok komik. İyice gül Odd. Keyfini çıkar. İçinde kalmasın çünkü birkaç saniye sonra ağlamaya başlayacaksın.
Oo.
Çok yakında görüşürüz Odd.
Şunu gördünüz mü?
Hey, niye üzgünsünüz?
Bizimle aynı sınıfta değilsin.
Değil miyim? Hı?
Xana saldırırsa onsuz ne yapacağız?
Yumu yüzünden zaten karışıktı. Şimdi işleri ayarlamamız imkansız olacak.
Ayrıca sizden kopya çekmeyeceğim. Notlarım gerçekten yerlerde sürünecek. Yapılacak tek bir şey var.
Öyle mi? Neymiş o?
Hı?
Müdüre gitmek.
Tamam, o müdüre giderken biz de yemeğe gidelim.
Ne bekle. Bana söylemek istediğin şey neydi?
Söylemek istediğim şey ben...
Hey Yumi. Seni yine gördüğüme çok sevindim. Tatilin nasıl geçti?
Sonra söylerim olur mu?
Onu gerçekten görmek zorundayım hanımefendi. Ölüm kalım meselesi.
Üzgünüm Bay Delmas bu sabah hiçbir öğrenciyi kabul etmiyor.
Burada öğrenci olarak değil, arkadaşı olarak bulunuyorum.
Arkadaşı mı?
Evet, yani Sisi'nin bir arkadaşı olarak. Çok ciddi bir şeyler oluyor ve benim müdürle erkek erkeğe görüşmem gerekiyor.
Peki bir bakalım. Kusura bakmayın efendim, o De La Rubia ısrarla sizinle görüşmek istiyor.
<laughs>
Jim bu sene basketbol takımı kurmak istiyor. Önceden de oynuyormuş zaten.
Ama bunu konuşmamayı tercih eder.
<laughs> Bana ne söylemek istiyordun?
Merhaba.
<laughs>
Hiroki ne istiyorsun?
Merhaba diyeyim dedim. Beni tanıştırmayacak mısın?
Hayır.
Sakin ol kardeş, seni yeni arkadaşım Johnny ile tanıştıracaktım.
Bak Hiroki, artık ortaokulda olman peşime takılabileceğin anlamına gelmiyor. Anladın mı kardeşim?
Bana iyi davran, yoksa eve geç geldiğinde seni ispiyonlarım.
Sersem şey.
Kız kardeşin gerçekten çok güzel.
Sen aklını kaçırmışsın.
Görünüşe göre benim Elizabeth'imin bir sorunu var.
Şey efendim, bu sene aynı sınıfta olmadığımızı öğrenince neredeyse çıldırdı.
Anlıyorum. Galiba onu ikna etmeliyim. Bu konuda elimden fazla bir şey gelmiyor oysa.
Size karşı çıktığım için üzgünüm efendim ama tek yapmanız gereken bizi aynı sınıfa koymak. Tatap, sorun çözüldü.
İmkanı yok. Sınıfların içeriğini değiştirmek çok karışık ve ayrıca Bay Morales Stern, Belpois ve senin ayrılmanızı istediğini çok açıkça belirtti, değil mi?
Jim mi? Ama neden?
Hiçbir fikrim yok. Neden kendisine sormuyorsun?
Müthiş! Süper tarayıcı Zena'nın yerini belirledi. Fabrikaya gidiyorum. Daha fazlasını öğrenmeliyim.
Bekle, ben de seninle geliyorum.
Söylemek istediğim şey... Peki, geçen sene boyunca biliyorsun ki ben...
Ben daha şimdi geldim ve sen gidiyor musun?
Evet.
Nasıl olur?
Jim, girebilir miyim?
Her zamanki gibi ona ihtiyaç olduğunda etrafta yoktur. Oh. Oldukça güzel bir resimciyim.
Tamam. Bizi burada kimse rahatsız edemez. Devam et, dinliyorum.
Bence ikimiz de sürekli daireler çizip duruyoruz.
Öyle mi yapıyoruz?
Bir gün birlikteyiz ve ertesi gün değiliz. Bir gün sen kıskançsın, ertesi gün ben. Ve işte bu yüzden ilişkimizi açıklığa kavuşturmalıyız.
Aha.
Aa,
Sorun nedir Jeremy?
misafirimiz var. Zena bölge 5'e tonlarca canavar göndermiş.
Muhtemelen onu bulduğumuz için kızmıştır.
Şey olabilir. Ama o zaman bütün kuvvetleriyle ne yapmayı düşünüyor?
Ben tarayıcı odasına gidiyorum.
Tamam, ben de diğerlerini uyarayım.
Sadece arkadaşız o kadar da ne demek ha?
Açık değil mi?
Ah, evet tamam. Arkadaşız o kadar. Çok iyi. Harika. Jeremy. Aa, tamam, çok güzel. Harika. Hayır, geliyoruz. Evet, tamam.
Jim Morales, Disco, film, giriş. Hı? Ha ha! Bingo! Ha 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 ha! Disco'nun kralı Paco. Artık neden bunu konuşmamayı tercih ettiğinizi anlıyorum Bay Morales. Beden öğretmenimiz dans pistlerine adını yazdırmış. Biz de bunu küçük bir CD'ye yazdıracağız. <laughs> Evet. Hemen geliyorum. Aa Jim, işte görmek istediğim insan.
Aa, gerçekten mi? Niçin ha?
Disco hakkında.
Öyle mi? Aa, ben diskoya bayılırım. <laughs> Eskiden çok iyi dans ederdim evlat.
<laughs> Bunu görebiliyorum. Mükemmel. Sanırım Disco'nun Kralı Paco filmini biliyorsundur.
Oh.
<laughs>
Aa, hayır, hiç duymadım.
Aa öyle mi? Muhteşem bir film. Onu Gustav Şardan Film Kulübü'ne ekleyecektim.
Aa. O adamın bir film kulübünde o filmi göstereceğini sanmıyorum.
Oo, filmi gördün mü yani?
Aa, evet, hayır. Ha, ben yani bu konuda konuşmamayı tercih ederim.
Tabii, sorun değil. Biliyorsun film kulübüne merak saldım. Çünkü aynı sınıfta arkadaşlarım olmadan yalnızlık çekiyorum. Nereye varmak istediğimi anlayabiliyor musun?
Aa, hey, onu hemen bana ver. Aa.
Merhaba çocuklar. Sorun nedir? Bir sorun mu var?
Hayır, her şey yolunda. Çok iyi arkadaşız.
Harika. Bu beni rahatlattı. Tarayıcılara gidin. Aile de çoktan gitti bile. Az sonunda. Herkes seni bekliyor. Odu aktar. Odu tara. Sanal hale getir.
İşte başlıyoruz.
Nerede kaldın?
Sanırım sınıfa dönmenin bir yolunu buldum.
Buldun mu? Nasıl?
Kolay. Jim'e şantaj yapmaya karar verdim.
Jim'e şantaj yapmak mı ama neyle?
Kendisinin bu konuda konuşmamayı ve diğerlerinin de konuşmamasını tercih ettiği bir sırrı biliyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence şantaj berbat bir şey.
Ho! Sen ne zamandan beri böyle züppeleştin? Önemli olan sonuçlardır, araçlar değil.
Hayır.
Öyle değil mi? Tamam. Desteğinize teşekkür ederim. Eminim sınıfta bensiz daha mutlu olursunuz. Tamam Jeremy. Bölgenin sınırındayız.
Harika. Şimdi pozisyonlarınızı alın ve ben de CPO kodunu giriyorum. Holosfer sistemi aktif.
Pekala, nerede bu canavarlar?
Bak sen. Hepsi ayağınızın altındaki bir odadalar. Orayı daha önce hiç görmemiştim. Daha oraya hiç gitmedik.
Ama orada ne işleri var?
Ben nereden bileyim? Orada olanlar sizlersiniz. Dinleyin. Konuşacağınızda odaya doğru gidin çocuklar.
Buradan odaya girebilir miyiz?
Hayır. Erişim gök kubbeden. Acele edin.
Ah. Ah.
Geri sayımı kapatmayı unutmayın. Yoksa umduğumdan çok daha kısa bir sürede eve dönersiniz. Anahtarı bulmak için sadece birkaç dakikanız var.
Anahtar görüldü. Aa! Aa! Oh, sıçanlar!
Ben gidip getiririm.
5, 4, 3, 2, 1.
0.
İyi iş Aelita.
Bence hepiniz bir an önce buraya gelseniz iyi olur.
Oh! Oh!
Elini ver.
Oh! Oh! Oh!
Aa!
Oh!
Bugün çok kötü oyun çıkarıyorsun ha?
Bu konuyu kapat olur mu? Onunla konuştun mu?
Bu konuyu kapat olur mu?
Jeremy, asansördeyiz.
Bu güzel. O gizemli odada giderek daha fazla canavar oluyor. İçimde kötü bir his var.
Oradayız Jeremy. Canavar kafası kırmak için şimdi nereye gidiyoruz?
Kubbenin güney kutbuna doğru yönelin. Odaya oradan girebilirsiniz.
Araçlar Jeremy.
Geliyor.
Hey, belki burası Zena'nın yıllık canavarlar balosunu yaptığı yerdir. Çünkü şimdiye kadar hiç balosunu görmedik.
Doğru. Ama oraya bak.
Bu nasıl? Tam isabet. İşte buna en iyi oyun derim.
Doğruyu söyle adamım, onu aklayan bendim.
Ha, öyle mi?
Birbirimizle rekabet etmenin sırası değil. Kıpırdayın.
Eh.
Dayan Aelita.
Ulaştınız. Girişi görebiliyor musunuz?
Kaçırmak oldukça zor değil mi?
Harika. İçeri girin. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz? Yumi ve Aelita çoktan geçide girdiler bile.
Evet, bunu biliyoruz. O en kötü oyununu çıkarmıyor olsaydı çoktan orada olurdu.
Şu canavar bir saniyeliğine uçmayı bıraksa. Oh!
Tamam, durumu anlıyorum. Size biraz daha lazer oklarından yolluyorum.
Oh! Pekala şirin şey. Şimdi ne kadar zormuşsun göreceğiz. Oh!
Tam bir çatlak.
Tam tedariklisiniz.
Süper! Oh! Oh, Ulrich! Şimdi! Ahaha! Ahaha!
Fena değil.
Odd ve Ulrich tüneldeler.
Sonunda. Şimdi mekanizmayı yanıltıp gidebiliriz.
Merhaba, nasılsınız bayanlar?
Biraz sabırsız.
Jeremy, bence oradayız.
Canavarları görebiliyor musun? Ne yapıyorlar?
Mavi topa benzeyen şeye ateş ediyorlar.
Xana yok olmasını istiyorsa önemli olmalı.
Tamam, o zaman yaratıkların işini bitiriyoruz.
Tamam, devam edin. Ben o küre hakkında bir şeyler öğrenmeye çalışacağım.
Ben şu ikisini hallederim. Siz küreye doğru gidin. Hadi.
Yumi!
Aa! Aa! Unut onu. Canavar dostlarımıza odaklan. Hey! Bu en iyi oyunum değil. Daha iyi oyunlarım da var. Aa!
Süper koşu.
İnanmıyorum. Ulrich dinle. Ne yaparsan yap canavarların küreyi yok etmesini engelle, tamam mı?
Neden?
Çünkü o Lyoko'nun kalbi. Sanal dünyanın temel programlarının hepsine doğrudan erişimi sağlıyor. Eğer canavarlar onu yok ederse Lyoko için oyun biter. Hem de sonsuza kadar. Acele edin. Kürenin sadece iki koruyucu tabakası var ve ilki şimdi patladı arkadaşlar. Ayrıca şimdi senin sıran.
Niçin onun sırası? Hiçbir şey yapamaz.
Seyret. <laughs>
Ha? Ama Aelita bunu nasıl yapabildi?
Aelita tatilde bazı yeni güçler geliştirdi. Siz çocuklar gibi o da savaşabilir.
Jeremy şuna bak.
Oh hayır. Sanal alemden koptu.
Yani demek istediğin...
Bu doğru. Ay inanamıyorum. Neler oluyor? Hadi. Hadi acele edin. Hadi.
Ha.
Ah. Hey, bana neredeyse kalp krizi geçirtiyordun. Farkında mısın?
Birisi bana ne olduğunu anlatabilir mi?
Görünüşe göre Aelita tüm can puanlarını kaybetse de sonsuza dek yok olmayacak.
Öyle mi? Nasıl oluyor?
Tabii ki. Bunu daha önce düşünmemekle aptallık etmişim. İnsan hafızasını kazandığından beri aynı bizim gibisin. Şimdi seni geri getirmek için dünya koduna gerek yok. Anladın mı?
Zeno onu internette bulmayalım diye Lyoko'yu yok etmeye kararlı olduğu için bu bize çok yardımcı olacak.
Bu harika Aelita. Şu andan itibaren tam bir Lyoko savaşçısısın.
Hı?
Sadece arkadaşız, o kadar mı?
Evet.
Peki sen ne dedin?
Tamam, harika dedim.
Tamam, harika mı? Sizin neyiniz var çocuklar? İkinizi asla anlamayacağım.
Nereye gidiyorsun?
Jim'i görmeye.
Ha öyle mi? Dikkatli ol dostum. Kötü davranış geri tepebilir.
Ha? Hey, sana haberlerim var. Eğer buraya bana şantaj yapmaya geldiysen tekrar düşünsen çok iyi edersin. Gözlerimi kapatabileceğini sanan her kimse çok şaşıracak.
İşte. Şantaj yapmak hiç tarzım değil. Çok üzgünüm Jim.
Evet. Yani bunu sadece arkadaşlarınla olmak için mi yaptın?
Yatılı okul yeterince zor. Hele arkadaşların olmazsa.
Bakalım sana yardım etmek için ne yapabilirim?
Gerçekten mi? Tamam. Teşekkür ederim Jim. Gerçek bir dostsun.
Ne de olsa ben de bir zamanlar gençtim.
Gerçekten mi? Nasıldın merak ediyorum.
Kıvırcık sarı saçlarım vardı ve bundan bahsetmemeyi tercih ederim. Şimdi git buradan hadi.